Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeni haftaya başlayacağız. Yeni haftada biliyorsunuz 15 Temmuz resmi tatili sebebiyle bugün piyasamız kapalıydı. Normal şartlar altında hafta sonu yaşanan bir Trump konusu var ki piyasalar bu konuda tedirgin. Özellikle sosyal içerik üreticileri Twitter'da, YouTube'da gelen başlıklara baktığımızda herkes pazartesi kapalı olan piyasamızın salı günü kıpkırmızı açacağı yönünde beklentileri var ki işte borsaya Trump bombası vesaire. Çok heyecanlıyız, çok tedirginiz. Tabii ben de bir endeks analizi ile bir paylaşım yapmak istedim. İşin doğrusu Trump konusu, Trump'a yapılan suikast konusu sonrası borsadaki yansımalarıyla ilgileniyoruz. Hani borsaya yansıması ne olur? Ben bunun kullanabileceğini düşünüyorum piyasanın ama çok etkileneceğimizi düşünmüyorum. O sosyal medyadaki içerik üreticilerinin ya da Twitter, Facebook gibi paylaşım noktalarındaki yapılan paylaşımları çok abartılı buluyorum borsa adına. Borsamız güçlü haftalık kapanışı sonrası görünümünü güçlü olarak devam ettirecektir ki biliyorsunuz Cuma günü Moody's'in Türkiye'nin kredi notu ile ilgili bir açıklaması olacak saat 12'de piyasalar kapandıktan sonra. Biz Borsa İstanbul olarak bunu mutlaka ki fiyatlamamız lazım. Burada yatırımcı şuna konsantre olacaktır. Amerika Birleşik Devletleri Başkan adayı Trump'a yapılan suikastın piyasalara etkisi elbette ki kısmi olarak negatif olsa da Borsa İstanbul olarak biz bunun üstesinden gelip pozitif seyrimizi devam ettireceğimizi düşünüyorum. Beklentim bu yönde. Piyasalara bu konuda Yapılan suikastın etkisinden ziyade bütün piyasaların Trump'ın başkanlıktaki adaylığını güçlendirmesi, yaşanan olay ile konjektörün artık Trump'ın başkanlığının kesinleşeceği yönündeki piyasanın hazırlığıdır diyebiliriz. Burada neden bahsediyoruz? Bu fiyatlamanın Trump'a konsantre yapılacağı yönündeki beklenti. İşte ons altından tutun da BTC'ye kadar artık burada seçim sonuçlarının Başkan Trump tarafına lehine sonuçlanacağına yönelik bir fiyatlamanın olması. Burada sadece ekonominin enstrümanları değil, konjektürdeki diğer işte bir Rusya, Ukrayna, İsrail, Filistin tarafındaki savaşın da yavaş yavaş rutine bağlayıp bu seçim sonucuna hazırlık yapacağını düşünebiliriz. Neyse biz dönelim. Cuma günü Moody's'in Türkiye kredi notu ile ilgili bir açıklama olacak. Bu not arttırımının geleceğini piyasa bekliyor. Görünümümüz zaten pozitifteydi. Buradaki görünüm değişmesi bile not artışının mutlaka geleceğini düşünüyoruz. Eğer aksi bir durum olursa işte o zaman Borsa İstanbul'daki satış baskısının artması yönündeki beklentiler ön plana alınabilir. Peki biz eksik olan haftaya salı günü yani yarın başlayacağız. Piyasa beklentimiz ne olmalı? Öncelikle bu satış baskısı Trump kaynaklı bir satış baskısı. Piyasa bunu kullanacaktır ama hızlıca ben toparlanacağını ve Cuma günkü Moody's not artışı kararına yönelik endeksin pozitif seyrini devam ettireceğini düşünüyorum. Şimdi dilerseniz endeksteki genel görüntümüze gidelim. Orada genel görüntümüz nedir? Ne durumdayız? Hızlıca bir oraya bakalım isterseniz. Sevgili arkadaşlar, indikatörler ve osilatörler nezdinde endeksimiz güçlü seyrini devam ediyor. MACD'deki günlükteki teknik al sinyalimiz ve Ichimoku olsun, diğer süper trend indikatör olsun, bakıldığında hepsinde pozitif seyrimiz devam ediyor. Tabii biz yine çizgilerimizle konuşacak olursak bu bölgedeki düşüş sonrası biz bu düşüşün neredeyse tamamını aldık. Burada sorulması gereken soru işareti şu. Aynı zirveden Başlayan hareket, işte bu bölgede düşüş başladığındaki hisse senetlerimizin fiyatıyla tekrar aynı zirveye geldiğimizde hisse senetlerimizin fiyatı aynı seviyeye geldi mi? Gerçekten sorulması gereken soru bu. Burada biz teknik anlamda yeni haftaya bir teknik düşen kırılımı ve bir formasyonla başladığımızı net bir şekilde ifade edebiliriz. Buranın belki bir onayı isteyebilir piyasa. Çünkü teknik kırılım normal şartlar altında bu bölgede olmuştu. Yeni bir kırılım daha geldi. Bu kırılımın eğer Trump satış baskısıyla 10.925-10.930 bölgesine bir geri çekilme olacaksa da piyasa buna yok demez. Bu onay sonrası tekrar yukarı hızlıca toparlayıp Cuma günkü Moody's kararını fiyatlayacağını bekleyebiliriz. Aslında ben tam aksine pozitif bir açılış beklediğimi de net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Yani ben ciddi anlamda yarın pozitif bir açılış bekliyorum. Burada bizim büyük formasyon bölgemiz vardı. Hatırlarsanız biz şu bölgede artık bir filama çalışıyoruz. Bu filamanın hedefi henüz gelmiş değil. Biz Cuma gününe kadar bu filama hedefini tamamlamış olacağız muhtemelen. Burada artık 11.000 gibi bir bölgede psikolojik bir desteğimiz olduğunda unutulmamalı arkadaşlar. Çünkü bu tarz kritik rakamların psikolojik destek olarak da karşımıza çıktığına birçok defa şahit olmuş durumdayız. Evet, burada bizim mavi çizgiyle görmekte olduğunuz bölgede bir tobo, yukarı yönlü bir tobo formasyonumuz var. Burada tobo formasyonumuzun H derinliğine de henüz varmış değiliz. Endeksimizdeki pozitif görünüm devam etmekte değerli arkadaşlar. Şimdi klasik olarak bizim tarihi zirvemize konsantre olacak olursak, bakın şu bölgede artık bir pin barımız var. 11.085 seviyesi. Piyasanın tam aksine ben yarın 11.085 üzerinde bir açılış olup yönümüzü tam anlamıyla yukarı yönlü çevirecek bir hareket bekliyorum değerli arkadaşlar. İlk etapta varış hedefimiz 11.800 11.900 seviyelerine kadar bu impuls dalganın uzaması gerektiğini düşünmekteyim. Şimdi sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bizim endekste haftalık kapanış aldık. Geçen haftaki almış olduğumuz Haftalık kapanış bar çubuğumuza baktığımızda ise bir dikkat ederseniz geçen hafta, yani bu haftaki kapanıştan bahsetmiyorum. Bir önceki haftalık kapanışımızın üstünde hareketli ve güzel bir kapanış aldığımızı söylemek mümkün. <clears throat> Tabii burada bizim kesinlikle bir önceki haftanın kapanış fiyatını 10.853'ü artık çok ciddi anlamda takip etmemiz gerektiğini de ifade etmemizde fayda var. Şimdi sevgili arkadaşlar, dolar bazlı görüntümüze hızlıca gidelim. Oradaki genel görüntümüze şöyle bir gidip konsantre olacak olursak. Şimdi öncelikle değerli arkadaşlar, şu bölgede bizim net bir şekilde formasyondur diyebileceğimiz bir alan var. Bakın biz uzun zamandır bu formasyonu bekliyoruz. Yani bu formasyonda ne hikmetse tam da böyle <clears throat> Moody's'in not arttırım dönemine denk getirildi. Ve biz burada artık bu formasyonu çalıştırıp önümüzdeki impuls dalganın büyüklüğüne konsantre olmamız gerekiyor genel görüntü itibariyle. Şimdi birçok arkadaş diyebilir ki ya hocam endekste çok ciddi mühendislik yapılıyor. Haklısınız. İnanın bundan hepimiz rahatsızız ki her yerden bu teknik görünüme kurşunlar sıkıldığının da farkındayız. Bunun neden yapıldığını orta uzun vadede hep birlikte göreceğiz. Bu bölgedeki teknik formasyon kırılımını ben ciddi anlamda önemsiyorum ve biz inşallah zirvesi itibariyle bu <clears throat> düşüş ayı piyasasının bittiğini ve bir Fibonacci seviyesinin de formasyon neckline'ımıza tesadüfen denk gelmesini anlamlı buluyorum. Burada 360 dolar hareketimizi biz kısa zaman içerisinde yapmayı bekliyoruz. 360 üzerine çıkıp kalıcı olabilen bir endekste yabancı gözünde trend yeni başlamıştır değerli arkadaşlar. Çünkü şu bölgelere konsantre olacak olan yabancı sürekli alçalan diplerin belli bir bölgede yataya bağladığını ve artık yükselen yeni dipler oluştuğunu teknik anlamda inceleyen yabancı bu bölgede eğer bir trend oluşacaksa altın oran üzerinde kalıcılık şartını arayacaktır. O yüzden Moody's kararına kadar bizim 360 dolar seviyelerine kadar endeksimizdeki pozitif akışını devam ettireceğini, pozitif görünümünü devam ettireceğini ve 300 dolar üzerinde Moody's kararının da piyasa beklentilerini karşılayacak nitelikte gelmesi durumunda yabancının odağına girecek bir görüntü olacağını düşünüyorum. İnşallah da bunu Türkiye olarak yaşayacağız genel anlamda bakıldığında. Peki bizim burada <clears throat> endeksimizde değerli arkadaşlar günlükte bizim indikatörlerimizde yorgunluk emaresi yok. Dikkat ederseniz MACD indikatörünün zirvesi ve fiyat zirveye yakınlaşmasına rağmen indikatör kendine alan bırakmış durumda genel anlamda bakıldığında. Haftalık görüntümüz tarihi rekorlar kırıyoruz. Burada haftalık görüntüde şu bizi belki tedirgin edebilir. Efendim işte yükselen tepelerimiz oluyor ama indikatör bunu desteklemiyor. Bunu iki türlü değerlendirmek lazım arkadaşlar. Evet, indikatör yeni uyumsuzluk alanlarına kadar kendini taşıyabilir. Bu da bizim için orta uzun vadede yeni yükselen tepeler oluşması anlamına gelebilir değerli arkadaşlar. Evet, kısa bir piyasa analizi ve endeks analizi yapmak istedim. Özellikle Trump'ın suikast olayı sonrası gözler ons altın ve değerli arkadaşlar Bitcoin tarafına çevrilmişti. Yani bakıldığında günlük grafikte çok büyük bir hareket olmadı ama işin doğrusu bu bölgede biz muhtemelen seçim sonucunu bekleyecek hareketler göreceğiz. Yani ABD tarafında bu bölgenin formasyon oluşumunu bekleyecek bir görüntü olacaktır. Piyasa Trump'a yönelik hazırlığını bence seçim sonucuna kadar önceden fiyatlamayarak bu bölgedeki hazırlığını uzatacaktır. Gidip bakıldığında Bitcoin tarafında da biliyorsunuz Bitcoin Trump'ın gelmesini ister. Bakın ons altında olduğu gibi yine BTC tarafında da kendini yatay bölgede bir regresyon kanalı içerisinde sıkışan bir görüntü içerisinde tutmaya çalışıyor. Bu bölgedeki belirsizlik ortadan kalktıktan sonra, yani seçim sonucuna göre bu piyasa ya aşağı ya yukarı şeklinde bir karar verecektir. Özellikle ABD tarafında S&P korku endeksi ne baktığınızda hani Trump olayıyla ilgili burada herhangi bir sıçrama yok. Piyasa bunu stabil karşılamış durumda. S&P korku endeksi de yatırımlarınızla ilgili güvenli alandasınız diye bize sinyalini veriyor. Özellikle hal böyle olurken yani seçimin olduğu bölgede biz özellikle zaten 17.94 bölgesine bir alarm kurmuşum ben şu anda. Olası bir sıçramada biz bundan haberdar olacağız. Tedirgin olmamızı gerektirecek bir durumun olduğunu düşünmüyorum. Özellikle sosyal medyadaki içerik üreticilerinin attığı başlıklar işte piyasayı endişeye, korkuya yönlendirecek nitelikte olması da rahatsız edici. Gerçekten rahatsız edici. Bence Borsa İstanbul pozitif akışına, pozitif seyrine devam edecektir. Sevgili arkadaşlar, kısa birkaç tane soru alayım. Normalde ben bu video şeklinde paylaşmak istemiştim ama dedim ki canlı olarak açayım. Gelen arkadaşlar olursa da sorularının birkaçına cevap verip müsaade isteriz demiştik yani. Evet, ben de pozitif, hatta keyifli bir açılış bekliyorum inşallah demiş Koray Bey. İnşallah efendim. Uğur Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Efsane kırılım yapmışız. Teşekkürler Koray Bey. Celal Kara emeğinize sağlık. Sağ olun. Türk Hava Yolları bakalım demiş Koray Bey. Hadi bir Türk Hava Yolları bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, Türk Hava Yolları'nın öncelikle büyük resminde biz zaten bir trend içerisinde olduğumuzu bu bölgeden itibaren filamalar çize çize bu trendimizi devam ettiriyoruz. Şimdi yarı yoldayız. Yani basit bir ifade ile şimdi şu bölgeye konsantre olacak olursak sizce buranın filama formasyonuyla ilgili kafalarda bir soru işareti var mı? Yok efendim. Yani bu filama formasyonunun isterseniz şöyle logaritmik gidersek daha güzel olur. Bakın arkadaşlar, şu bölgedeki teknik kırılım bölgesi artık bizim filama formasyonunun başlangıç noktasıdır. Yani şu bölge tamamen bir filama formasyonudur. Şimdi nereden almalıyız? Öncelikle bu filama formasyonunun lineer derinliğini nereden almalıyız? Efendim buradan almalıyız. Bu teknik kırılım bölgesi bu filamanın bayrak sapıdır. Ve buraya koyduğunuzda artık nerenin üzerinde fiyatlama yapıyoruz? Şu bölge 284.
Şimdi dikkat edecek olursanız artık bu bölgede özellikle 284 üzerinde yeni filama mı oluşuyor sorusu akıllara gelebilir. Evet, mümkündür. Bu bölgenin de bir filama formasyonu görüntüsü var. Formasyon içinde formasyonla devam edecek olur isek Türk Hava Yolları'nda lineer anlamda değerli arkadaşlar bizim öncelikle nereye konsantre olmamız lazım? 284 üzerinde kalıcı olduğumuz sürece 395 hedefine formasyon varış hedefimiz makul gibi görünüyor. Evet. Serdar Bey hocam yine bakalım mı? Serdar Bey neye bakalım? Yine bankalar mı? Bankalarla evet, yani bu hafta bankalar yine ön plana çıkacaktır. Özellikle Moody's'in not arttırım öncesi değil mi? İsmen'e de bakalım. Evet, İsmen'de genel görüntümüz ne? Özellikle şu bölgede İsmen bir formasyon hazırlığında ve formasyonumuzu dilerseniz ben şöyle logaritmiğine gideyim arkadaşlar. Logaritmiğine bu hissede biz neler görüyoruz? Yine dikkat edin, trendimiz çok şık bir şekilde devam etmekte. Şimdi İsmen de güzel bir temettü şirketi. Yatırımcısı da memnun şirketten, sürekli temettüsünü düzenli veriyor ve temettü verimi de yüksek bir şirket. Dikkat ederseniz İsmen artık bu bölgede bir karar verecek. Bu kararın adı ne olacak? Efendim şu olacak. Yani birinci kat, ikinci kat, ben üçüncü katı istiyorum diyor İsmen. Şimdi üçüncü katı bölgesinde arkadaşlar İsmen çok ciddi bir mücadele veriyor. Yani aslında formasyon çalışıyor. Dikkat edin, İsmen şunu yapmak derdinde. Ben buradaki formasyonu yaparım. Bu formasyonu yukarı kırarım ve bu formasyondaki filama hedefine ben inşallah giderim. Bütün beklentisi İsmen adına nedir? Budur. Şimdi bu filamanın nerede, ne zaman kırılacağını net bir şekilde söylemek mümkün değil. Çünkü henüz bir kırılım yok, değil mi? Yani peki biz bu kırılıma İsmen yatırımcısı olarak Mümkün mü? Burayı kırıp devam edebilir mi? Şu aşamada kırılım yok. Her şeye müsait. İsmen buradan bir daha alt band ister mi bilemiyorum. Ama eğer pozitif bir hareket olacaksa İsmen burayı bence kıracaktır. Ve varış hedefine yani 201 seviyelerine doğru güzel bir yükseliş yapma potansiyeli var. Ki biz İsmen'in kat icazetini almış olduğunu şu aşamada görüyoruz arkadaşlar. Bakın İsmen net bir şekilde kanal 40 TL üstünde, İsmen patlamaya hazır bir bombadır sürekli. 40 TL üzerinde kalıcı olması yeterlidir bana göre. Evet sevgili arkadaşlar, kısa bir endeks analizi için gelmiş oldum. Bugün piyasa beklentimizi dile getirdik. Cengiz abi hoş geldin. Teşekkür ederim. Serdar abi zaten akşam özel yayınımız olacak. Orada sorularınızı cevaplayalım. Olur mu? Evet hocam, borsanın son 12 iş günü kaldı. Borsa için son çağrı. 12 ne için o? Aylık kapanış için mi? <laughs> Eyvallah. Peki. Tuna Bey eyvallah, ben teşekkür ederim. Arkadaşlar hoş kalın, hoşça kalın. O piyasanın yıkılacağına yönelik yapılan çabalı paylaşımlar, kulak asmayın diyorum. Bunu söylüyorum. Yarın umarım beklediğimiz gibi pozitif açılışımızı devam ettirir ve yolumuza güzelce istediğimiz şekilde Cuma gününe kadar devam ederiz. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıklı, afiyette kalın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağ olun.